Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben bayağı gündür Point Blank'e giremiyorum. Şöyle bir sorun çıkıyor. Şimdi Point Blank açıyorum. Şu- Şunu derse kontrole bastım, gene olmadı. Yani onu derseniz o da olmadı. Başlata basıyorum. Başlattığım zaman böyle bir şey çıkıyor. Hızlıca doluyor ve bir şey gelip gidiyor hemen. Açılıp kapanan. Ve sonra Point Blank açılmıyor. Gördüğünüz gibi hiçbir yerde yok. Tekrar deneyeyim. Kontrol butonuna basıp başlata bastım. Gene olmadı. Hiçbir yöntem olmuyor. Yani bu yöntem olmuyor. Diğer yöntemleri bilmiyorum. Şey de yaptım. Sildim. Bilgisayardan full kaldırdım. Tekrar indirdim ve gene olmadı. Öyle yapınca da olmadı. Böyle arkadaşlar. Eğer biliyorsanız lütfen söyleyin. Herkese iyi, hepinize iyi günler.